Bugün on yedinci düzensiz fiilimiz olan buy fiilinin üç halini öğreneceğiz. Buy, bought, bought. Bu fiil satın almak anlamına gelir ve günlük konuşmalarda çok sık kullanılır. Şimdi dikkatlice dinleyin. Çünkü bu bir düzensiz fiildir. Yani sonuna ed getirerek geçmiş zaman yaptığımız düzenli fiillerden değildir. Buy geniş zaman halidir. Yani I buy bread every morning derken her sabah ekmek aldığımızı anlatıyoruz. Bought ise geçmiş zaman halidir. Örneğin, she bought a new phone last week. Burada geçen hafta satın aldığı vurgulanır. Ve üçüncü hali yine bought. Bu genellikle have ya da has ile birlikte kullanılır. Örneğin, they have bought a house in the city. Burada şehirde bir ev aldılar ve bu hala geçerli anlamı çıkar. Unutmayın, buy, bought, bought. Birinci hali geniş, şimdiki ve gelecek zamanlarda. İkinci hali geçmiş zamanda. Üçüncü hali perfect zamanlarda, yani geçmişte olmuş ama etkisi devam eden olaylarda kullanılır. Daha iyi anlamanız için şimdi altı örnek yapalım. I buy fresh bread every morning. Her sabah taze ekmek alırım. Veya she bought a new phone last week. Geçen hafta yeni bir telefon aldı. Veya they have bought a house near the lake. Göl yakınında bir ev satın aldılar. Veya did you buy any gifts for your friends? Arkadaşların için hiç hediye aldın mı? Veya he usually buys his clothes online. Genellikle kıyafetlerini internetten alır. Veya we had already bought our tickets before the prices went up. Fiyatlar artmadan önce biletlerimizi çoktan almıştık. Yarın yeni bir fiilde görüşürüz.